Merhabalar, bu videomuzda Game Maker programında hazırladığımız bir oyunu başka bir bilgisayara nasıl taşıyıp oyunu çalıştırabilir hale nasıl getirebileceğimizden bahsedeceğim. Öncelikle oluşturduğumuz oyunumuzu Game Maker programıyla açıyoruz. Üst menüde yer alan Create a Stand butonuna tıklıyorum. Açılan pencerede dosya adımı değiştirmeden masa üstünde kaydetmesini istiyorum. Ve kayıt türü olarak zaten sadece Executables öğesi yer almakta. Kaydet butonuna basarak kaydediyorum. Evet, gördüğümüz gibi masa üzerine kaydedildi. Böylelikle oyunu Game Maker programından bağımsız olarak farklı bilgisayarlarda çalıştırabilir hale getirmiş oluyoruz. Şimdi de kaydettiğimiz dosyanın çalışıp çalışmadığından emin olmak için çalıştırıp kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi exe olarak kaydettiğimiz dosyamız çalışabilir halde.